Kiç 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 kiç. Kiç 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 kiç.
Hey! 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 Hey!
Vay be, vay be!
Karşıya adamlar sanki yere damlar. Nazlıya sanki yere damlar. Sevip alamayanın yüreğini bozanlar. Nazlıya yüreğini bozanlar. Kara saçları kara, sanki kömür karası. Yazmışlar kaderimi gece gündüz arası.
Yayladan yürüdüm dey beyaz at ile, anam ağlaydı kıyamet ile. Kapıya dayandık cemaat ile, atma da ağlatacak ağlatma beni. Yabancıyım diyor eller de yalvartma beni.
Yeni nesil şimdi eski işleri yapmaz. Eskilerin işleri o mazide kaldı. Benim için Antalya, İstanbul, İzmir abi onumdaki hayvanlardır. Ben bundan zevk alıyorum. Baba mesleğidir. Yani bu da arkadaşımın malıdır. Benim de 5-10 mal var içinde. 10-15 gün, 10 gün neyse yardım edeceğim. Keçiler doğuma başladı. Oğlaklar zevkli oluyor tabii. Bu mal çok süper de bir mal. Allah nazarlardan saklasın. Mesleğimize devam ediyoruz. Böyle de devam edecek elene kadar. Bir tane olsa dahi vazgeçmem. Ben başka bir şey yapacağım yok. Hayat böyle devam ediyor. Bunlardan iyi bir şey yok. Bunların sütünü içen vazgeçemez. Benim babam 60 sene çobanlık etti, eldi, bizi hiç aç bırakmadı. Ağalar gibi geçindirdi. Allah rahmet eylesin. Ne edelim biz de bir bunun zevkine bak şimdi ya. Aa, Antalya işte. Böyle yer olur mu? Böyle bir şey olur mu? Buna yani çobanlığı bir çirkin meslek değil ama dünyada en iyi meslek budur.
Bakayla yiyemeyle öyle darlanıyorum ki ya. Bir şey oluyor ya.
Şimdiki yeni nesil beğenmeyi. Nerede bulursunuz bu rahatlığı? Sevemedim bu merkez çarşı hayatlarını, sevemedim yani. Şimdi ha bak şimdi ha buraya bu doğadan göz göze nefes alıyorsun böyle doğal hava. Çarşıya inene kadar eve anama yararım iki tane odunda. Şimdi çıkarsın yaylaya, öyle bir hoşuna gider ki dersin ki bu kadar daha satın alayım. Olsun fazla. Yayılsın ovaya. Kışın olur şimdi bu ay hele en zor ayıdır bir ay bu doğrum ayı. Dersin bunu satayım. Satacağım dersin bunu temizleyeceğim. Dediğim gibi gene çıkarsın yaylaya almak istersin. Şimdi 5-10 tane oğlak olmuş yavru. Buna bakıyorum. O ediyle öteden beriden hoşuma gidiyor. Hiç, hi, hi anam hi.
Aşağı yukarı 25 senedir bu işi yapıyoruz. Bu işte bize dededen kaldı. Babam Allah rahmet etsin, pek yapmamış bu işi. Dedem çoban idi, eski çoban. Bu işin aslında en güzel yanları bence bu doğurma, bu yavru. Yavru zamanı o bir hoş olur. Bir de tabii ki bu şimdi bu yavru beyni bu keçiye karıştığı zaman da o zaman da bir hoş olur böyle yaylaya yürüme zamanı. Yaz başı Mayıslarda çıkarsın yaylaya. Bunu o zaman zaten çileyi de çoban unutur yani çektiği çileyi bu kışın karda marda çektiği eziyeti çileyi zaten o zaman unutursun.
Bu aslında bu fakir işidir bu mal, bu keçi. Koyun koyun masraflı, koyun yiyecek, koyun kışın aynı inek gibi ahıra girdi mi bir de yaz başı çıkacak. O hep yiyicidir koyun. Koyunu bize demez. Bu koyunun da vardı ama koyunlara bakamadım, sattım. Keçi masrafsızdı. Keçi, ha bir çilesi var ama bir yönden keçi daha iyiydi. Bunu da yapabildiğimiz kadar yapacağız. Yok, bir yapamadığımız yerden bırakırız da biz de ne yapalım. 3-5 sene daha bu azalır. Bilmem Rize'nin bak limiti çoban şeyi bu hayvan limiti epey yükseldi. Düştü bayağı. Niye şimdi yeni yetme yapmaz bunu. Cihat gittikçe de düşecek. Bizim dedelerimiz 70, 80, 90 yaşına kadar yaşamış, bundan bunun peşine gezen insanlar. Yağını, mizisini, sütünü yiyen adam organik yaşamış, sağlam. Şimdi yediğim belli değil, aldığım belli değil. Ha bu hazır şeylerle olan gıda yok, bir şey yok yani. Tabii ki onunla da bunlar arasında fark var da.
Dağdan iniyor bak, otunu alan iniyor, otunu alan iniyor. Bu huyu çok güzel. Koyun olsa şimdi imkanı yok, bunun bu dağazası çıkmaz. Uğraşıp duracaksın. Bizim malum bir huyu var. Bele kadar su olsun, dalar geçer. Şimdi böyle çıkar biraz yatar, ondan sonra geldiği yoluyla gene yatağa oğlak verilecek. Ondan sonra elle yıkanacak. Ondan sonra çay demlenecek. Yemekle yiyilecek, muhabbet kızacak.
Yani eski çobanlar çile eziyet çok seviyor. Şimdi her taraf oldu yol. Şimdi arabadan ben mesela orada şimdi keçi doğru mu geliyor yavruları, keçiyi korum arabayı alıp giderim ama eski çobanlar arkasına kucağına taşımışlar bir dağdan öbür dağa. Eski çobanlar daha çileli. Şimdi yeni yetme görmemiş öyle bir şey.
Bakayım bu sanat böyle bir sanat ama bundan iyi sanat yok. Çok zevkli bir iş, çok. Ha buradan böyle gelsen de ha buraya bir atabilsen.
Eski çobanlarımızdan tabii ki, bunu tabii ki bizden önce daha iyi yapan insanlar, arkadaşlarımız var ama çoğu da geldi daha, Allah rahmet etsin öyle. Tabii çoğu arkadaşlarımız gitti. Şimdi pek o arkadaşlık yanında biraz zayıf duruma kaldı insanlarımız.
Bir sefer bana bir ayı tuttu. Yavruyla ayı bindi üstüme. Elinden kaçtım. O da şöyle oldu. Ha böyle bir parkem vardı. Giyinmemiştim. Sırtıma almıştım. Ben ilk köpek bildim yavrusuyla geliyor. Sonradan daha böyle baktım şak aktı. Yüzüme tükürdü. Ben kaçtım. Kendimi attım dereye. Düz bir yeriyle akıntı böyle. Kendimi attım dereye. Derede beni karşıya attı. Köpekle geldi orada beni kurtardı. O macera da başımdan geçti yani.
Duman dağın üstüne molayım dum olayım. Ah gidi sevdalarım da hanginizi alayım. Ey gidi sevdalarım oy hanginizi alayım. Dumanımda mısın daha yağacak mısın? Kız babanın evine de daha duracak mısın? Kız babanın evine oy daha duracak mısın? Biz şimdi elimizden geldiği kadar bu dağları şen tutmaya çalışıyoruz. Şimdi buna şimdi bakarım şimdi çoğu yerler şenlendi, bu dağlar şenlenecek. O eski hale dönecek ama artık bakalım ne zaman döner. Bu da güzel bir varlık yani. Tüm çoban arkadaşlarımıza selam olsun. Doğru geliyor, Allah bereketli eylesin. Herkese kolaylık versin. Hızır! İhsan abi! Ben giderim uşağıma, yavaş yavaş bana alın gelin.
Hey hey. Gel, gel. Hey hey. Gel, gel. Gel evladım, gel. Gel.
Mübarek olasın seni. Hey, hey. Hey mübarekler, hey mübareke, hey mübareke. Hey. Ha. O üstüne dur, o boyuttan kalır. Canım istedim. Dur evladım, öyle etme de yavrum, niçin öyle ediyorsun ya? Tatlı dilden başka bir şey der mi bunlar ya? Bunlar evlat, evlat. Evladım benim canım canım. Aha. Benim canım ciğerimdir bu. Canım ciğerim. Sigara mı içeceksin değil mi kızım? He? <laughs> Bak. Ya! Geç! Ya! Gelin bakalım, gelin kuzum, gelin. Dur, gel.
Sen daha gel vereyim sana da ver geçsine.
Yani ikramı veririm.
Ben de al, al ortaya kenara ver abi kolyeyi.
Koydum mu?
Tamam onu size de veriyorum. Bir dakika. Bir toparla.
Yavaş yavaş.
Burada biri beyaz biri beyaz.
Tamam, tamam. Sen de al bakayım. Aha. Ha. Dur, dur.
Gel evladım. Gel bismillah. Tut git. Tut git.